Go crazy kaydediyorum. Bak adama bak. Bak şimdi. Adam tam bir S S C. Adam S S C beyler. Aldı mevzu, evet. Mevzuya giriyor. Evet, Hunterman önde. Hunterman saklandı. Hunterman Team yıktı resmen. Adamı yıktı Hunter. Avatarıma bak, avatarıma. Oğlum. Sisledin, ölüyorsun, kızarıyorsun. Geber, gebermek üzereyim. Evet. Evet, beni yedi. Aa, Crazy'e bak. Uf. Naskop. Vay anasını avradını. Üç tane de bu naskopla aldı hayvan herif. Adam pro. Ben yetiştirdim <laughs> arkadaşlar, ben. Bu adamı ben yetiştirdim. S S C'yi ben <laughs> öğrettim. Evet. Duman ediyoruz. Duman.
Sadece var orada.
O kimde?
Onu vurun kurun direkt. Diğerleri midden veya arkadan gelecek.
City. Oo, bizim, bizim adam iyi oynuyor lan.
Hunter Ninja.
Harvey. Dur lan, dur lan. <laughs> Tamam amına koyayım.
Ninja ninja. Hadi Hunter, sen niye Deagle alıyorsun oğlum ya? Oo. City City A sal aşağıda aşağıda. Sol aşağıda.
Geliyor lan önüne.
Lan oğlum ya. Adam ne güzel vurdu beni ya. Canım çekti ya.
Hunter dikkat. Oo, nice.
Oh yeah!
Aldım ben adamı yani.
Oo, çok iyi.
<laughs>
<laughs>
Bir de cover yapmış ya.
Ha. <laughs> Andre, Andre dedi like.
Öyle öyle o video öyle.
Çok ses lan. Andre çıkacak şimdi Allah.
Andrew, Andrew. Adam sana kaç kere söyleyecek Andrew.
I wanna say like this.
Entry.
iki B.
Go go go, Andre giriyor gel.
Go go. Lan adam vurdu amına koyayım.
Ananı. <laughs> Sorry sorry. Sorry Allah çarpsın sorry.
Nice diyorsun.
Aa,
Lan vur lan.
Pink geldi pink.
ya.
Pink geldi Allah çarpsın.
Allah belanı versin Crazy seni.
Pink geldi vallahi pink geldi.
Oğlum gelsene de ben bomba kurayım.
Lan lan!
Gelin lan gelin, burası temiz, gelin.
Allah çarpsın sorry.
<laughs>
Bombayı kurun, bombayı kurun.
Bomba kimde lan?
Ben de amına koyayım, dur.
Hadi kur Hunter.
Longa bakıyorum ben longa. Siz başka yerlere bakın.
Bir tane short var galiba.
Aa longa.
Lan gel. Lan. Yedin mi kızım?
Hadi.
Nerede lan o?
Long'da.
Hunter ölü
Sağında. <laughs>
Oo.
Oh yeah.
Sıkarak gitti ya adam.
Oğlum zaten leş gibi kalmış. Aa, Andrew.
Ben vurdum. Oğlum adamı da vurduk yanlışlıkla. Eksi birim baksana ya.
Oğlum adama niye kafadan vuruyorsun bize?
<laughs>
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 Yanlış. Yanlışlıkla oldu yani.
So, sorry Andre, sorry.
Sorry sorry.
My friend kill you.
Andre abi. A, Andre Andre abi pardon.
First flash go. Go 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 go.
Ay flash. Go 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 go.
Go lan Andre. Kafana işim Andre. <laughs>
<laughs>
Ah.
Evet, turn turn. Ha, bu burada.
İkisi de B'de.
<laughs> Adamın kan akıttı.
<laughs> Oğlum oradan gitme, oradan gitme, B'ye git.
Dur dur tamam.
Lan B'deki canı az, atla.
<laughs>
Ya gelin B'ye basalım ya. Basın B'ye Hunter, girin içeri ya.
Go B.
Go bitim.
Go be.
Flash'ı atın biriniz flash'ı.
Go B. Atıyorum ben, tamam.
Andrew.
Dur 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 dur.
Ya bir ya iki var yani, fazla kişi yok.
Attım
Dur dur dur.
Gelin ya.
lan, gel lan gel. Gir amına koyayım.
Hey, be careful pull.
Anne, do you know?
Ananı ping ping.
Of ya. Do you know I'm
<laughs>
Come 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 come. Ne oldu lan?
Ping geldi ping.
Ay sik.
Adamlar geldi geldi kapıda.
Vurdum vurdum, bir tane vurdum camdakine.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Vurdum, bayağı vurdum adamı.
Ananı sik.
Kapıda kapıda. Kapıda.
Hadi
Oh yeah.
Ne yaptın lan ben?
Ne yaptın lan? Nasıl aldın?
Allah çarpsın çok iyi aldım ben. Hepsi non scope.
Aynen. Çok iyi aldım.
Yemin ederim hepsi non scope.
Kaç kaç kişi aldı?
Bunu kesin kaydete. üç kişiyi aldım.
Kaç?
O can on can.
Te tek mermi de mi aldı?
O on canım vardı. Bunu sana kesin atacağım. Tek mermiden nasıl alayım amına. Bunu sana atacağım he.
Tek mermide mi aldın diyor ya.
Ben göremedim lan. Ne bileyim tam görürken öldüler.
Bunu sana atacağım. Bunu sana atacağım. Bunu kesin koy yani bir yere.
B'ye giden olmadı galiba ama.
Wait, no, no rush, wait.
Ben ben
Ulan götünü kurtardım ama.
Araba ge arabaya geçti.
Come long.
Arabaya geçti.
Long, long gel, long, come long.
Dur, short'tan giriş yapıyorum.
Geliyor.
Ya abi.
Longa geliyorum.
Where are, where are you?
Ya bu Allah çarpsın bu ping beni bitirdi ya.
Aa, box'larda var biri box.
Kapı girdi.
Oğlum işte böyleyken bak on canım vardı. Adamı hallettim.
Nice.
E kapı kapı.
Pull, pull.
Love love love.
<laughs>
Al vur. Al E P'yi al, E P tek E P.
Tek evi, tek ev, tek.
Adam önünde senin içine girdi.
Hadi al.
İçine ya. Kafa atsan ölecek.
Ne yapıyorsunuz ki?
Kim istiyor M V P'yi?
At at bana at.
Neredesin?
Burada burada. <laughs> Kaptım resmen.
Güzel mi?
Oha!
Kamana.
Bizim adam öldü ya. Hunter A P var long'da lan.
Benim A P vardı.
One, one, long, yes,
B'ye mi gidiyor?
Arkada.
Gel gel longa gir ya, longa gir.
Gir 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 gir. Gir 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 gir.
Gel longa bay.
Bekleyin.
Ben girdim ben girdim.
Bekle lan, bekle lan.
Dur bekle bekle.
Sıkıntı yok, gel gel.
Gel tamam.
Yürü yürü yürü. Üç kişi hadi.
Asarlı, evet tamam. Kutu arkası, kutu arkası, kutu arkası.
Short'tan mı?
Asarlı sol kutu arkası.
Tamam tamam.
Silah gözüküyor.
Short'ta adam. Bu kurun bombayı siz.
Ona bile vurdum be, ona bile.
Bomba kimde?
Sen de lan.
Bombayı kurun, sende bomba, sende.
Aa.
Tamam indirdim.
Helal.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Sakin, sakin.
Ölçtü biçti vurdu.
E P mi lan? Al şunu, al şunu ver.
<laughs>
Kullan kullanacak mısın sen onu?
S S G al bana. S S G al, S S G.
Tamam, şu almasın kimse.
Lan at, S S G at yere. Kim alacak? Herkes aynı zaten.
Attım.
Tamam şuradan ortadan bakayım ben. Tamam yakınım, sonra vereceğim sana ipi. Çık amına.
Attım arkanda lan.
Kaç B var?
Al. Attım silah.
Kaç kaç B var?
Bir tane geçti. Ama kesin bu.
İyi hadi B.
O buradaymış.
Lan lan. Aşağıda lan, aşağıda. Lan vur şunu, vur.
<laughs>
Ya sikeyim.
Short var, short short.
Pink var. Pink olmasa ben alırdım onu.
Aşağıda mid de var, mid de var, mid de var.
Complant.
Oh, nice, nice.
E P var lan, E P hasar E P. Ato ver.
Nerede E P?
Asayt daha yukarıda.
Yetişemem ama ya.
Aman akım ne iş var aşağıda.
Ya bizim adamdan işte oğlum işte işte.
Aldım aldım.
Ah be vallahi var ya maç iyi gidiyor. Hile mile aç.
Keyif yerine geldi.
Vurma mı?
O vuruştan sonra bana bir özgüven geldi.
Aynen.
Çık çık.
Update guys. <laughs> Info.
B'deyim ben ya. Info.
I go pit.
Ne diyor bu adam?
<laughs> What is what?
Do you know Erdoğan?
B adamlar, B B B adamlar.
Andrew. Andrew, Andrew. Do you know Erdoğan?
B hepsi B.
Go bir team. Go go all all be.
Ya of, şu adama bir Erdoğan'ı soramadım ya.
Ya ne yapacağız sorup da adam biliyordur ya. Erdoğan tanımayan mı var amına?
E, bir yorumunu merak ediyorum. Hemen üstünü kapatıyorsunuz. elli kere soru sordum adama.
Eleonora hadi ne yapıyorsun orada? Gitsene beye.
B'ye mi?
Tabii. Adam çatışıyor orada baksana.
Ölüyorum amına.
Der ya bu el. Lan ya.
Dur Hunter ölme. Bıçakladı beni, geliyor Hunter.
Arkan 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 geliyor.
Ya dur oğlum dur ya. Guys, wake up.
Ya.
I go pit.
<laughs> Ha.
Nasip, nasip de varsa.
Pink geldi bana, pink pink geldi.
Burada. Long guys. Coming, they're coming.
Ağır bak, Ağır.
Come.
Açtın mı yoksa Ağır korkusuzca
O
Be careful, be careful.
gidiyor.
içeride vur şunu vur.
Yo açmadım.
Be careful.
Neredeler?
Yanıyor lan, yanıyor adam.
Anası gibi ya. Outside herif.
Short'ta short'ta short'ta.
Hadi. Long flash.
Tam bombayı kurarken.
Long coming.
Right.
Long coming.
Geliyorum dayan.
Bir kişi var. Fazla yok burada. Bir iki kişi.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor size doğru.
Geliyor.
Long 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 gelecekler.
Yok mu?
Evet.
Gel hadi, gel hadi. Bitti bitti. Amına koyayım.
Lan.
Sik-
Dur ya. Öf, ne kadar iğrençsin ya.
Eleonora aldım bütün şeyi.
Ah, nice.
Var, atın şunu gruptan ya.
<laughs> Kick me please.
Allah, nedir bu ya?
Kick me.
<laughs>
Ya Eleonora unutuyor seni bir an herhalde.
Ha, unutmuyor, bilmiyorum, sallamıyor yani. Bunun adı unutmak değil.
Aa, pitte grup gelen yok.
Sikiyim seni. Seni sikeyim abi.
<laughs> Eleonora tutacak şimdi susuna.
Allah ya. <laughs> Bir yandan da kakır kakır gülüyor. <laughs> Dışarıda.
<laughs> Şey bura temiz lan, long clear.
Hepsi be, hepsi be.
Lan short short short.
Nasıl short? Ben short'tan geldim, kimse yok mu?
Short short lan.
Tamam dur. Ben şu boxların orada bekliyorum ha.
Lan amına.
Geleni. Tamam dur sakin.
Dal dal dal.
İnşallah bir yeni
<laughs> Nice lan nice. Orange. Orange kim amına?
Nerede?
Ya Hunter hadi oğlum vur lan şunları artık.
<laughs> Oğlum ya hadi be.
Bitiremedim mi?
Dayı burada, dayı burada, dayı.
<laughs> Eleonora'ya bak Outside'da. Eleonora'ya bak.
Ne pis adamsınız be.
Pull.
Outside'da.
Pull'da adam low, bayağı low. Sen kal, ölmemen lazım.
Oha ya. Oğlum lan lütfen alın ya. beş kişiydik amına.
Allah sizin belanızı vermesin.
Ya şey yapma, şey yapma, camdan çıkıyor. Camdan geliyor.
Arkan arkan.
Evet, çıkmaya çalışıyor enayi.
<laughs> Aa bak gölgesi gözüküyor, bak gölgesi.
Low, low, bayağı low. Allah.
Ya ya ama alırsın ya.
Al işte al. Al işte al. Al.
Adam var ya, belki bir canı var yani, bir yani.
Kesin ölecekti ya.
Bir kişi denk getiremedim.
Var ya, dört kişi alamadım amına.
Bir can. Bir mermim bile değmedi yani. Bir mermi.
İşte yapacak bir şey yok.
<laughs>
Niye rushlıyoruz ki zaten ya? Mallık bizde.
Hayır.
Sen, sen bu oyunu atarsın bence.
<laughs>
Vallahi yenilirsek at.
<laughs> Yenilirsek
At.
Oo, bak bak nasıl öldüm bak.
atmıyor.
Ortada öldüm.
Arasar. İkinci facia mı?
Aynen. İkinci parçanın kafa arkası.
<laughs> Lan long geliyor. Come. Come long. Team. Ananı satayım, hepsi burada.
Short.
Bakın.
Short lan.
Bakıyor short'a lay.
Hadi hadi bak bak bana bak.
Seni kurtardım. Bakıyorum bakıyorum.
Kurtaracaksın tabii. Al, kurtardın. Long A W P. Nice.
Lan şey lower lower.
Don't rush, don't rush.
La, lan B gidiyor adamlar.
Lan bomba düştü amına koyayım.
Yok short'taymış, short geliyor.
Bomba, bomba sevdi bomba.
Tamam.
Short mu long mu?
Short. Mid'de de var ha. Mid'de de var. Mid'de de.
Ulan nereden aldın?
Of, of. <clears throat> Silah almam lazım.
Azıcık oynayın lan hadi ya.
Hadi be Ahmet, yenileceğiz hadi.
Ne Ahmet yeneceğiz?
Ya abi.
Oynayın al. Ben de alacağım ya.
Hadi hepsi A'da, hepsi A'da.
Koru beni, koru beni.
<laughs>
Seni koruyayım da öldür şunları. Aa, sen de ölmüşsün.
Allah'ım yarabbim. Ben adam alıyorum öyle. Sen adam aldın mı? Benim benle ilgili adam alman lazımdı.
E, geç geldim oraya ben.
Yüz defa diyorum şu A site'ı bırakmayın diye.
Lan gitme Atarlı gitme. Atarlı gitme. Oğlum gitmeyin ya.
Long two.
Ben evet evet.
They are fucking us bro.
Oğlum aç.
Şu an sanırım T-Base'deler. Bir yere girmediler şu an.
Yukarıda.
Bekleyin.
Koşuyor tünelde.
Yukarıda upper upper tunnel.
Aynen gördüm.
Birini aldım ben burada.
Ee, long'dan ve short'tan ses yok şu an.
King ne yapıyorsun? Lan B girecekler B. B girecekler. Hunter B.
Koşun B'ye.
Lan o kadar yapışma.
Birini aldım, hadi gelin siz devam. İki kişi orada.
Ya of, tünelin içinde iki tanesi. Üç tanesi.
B go B go B rush B guys. Rush B.
Tünelin içinde de.
No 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 rush. Bekleyin ya. Ne rush amına?
Girmedi mi A'ya? Şey B'ye.
Ya gitmeyin oğlum gitmeyin. Rushlamayın adamlara.
Lan önünde.
Tüneldeler ha. Aynen kalsınlar tünelde.
Kum attı bana.
Andre, Andre önünde sık, right, right, sık sık sık. Gun gun gun. Lan ateş et.
Two, two be inside.
B'ye girdiler. Of.
Hadi şunları rushlayın lan.
Güzel. Kuruyor bombayı.
Low one low.
Şu adam ölecek ya.
Rush Andre, rush, right. So left.
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Left pull.
Tamam, güzel.
Pull.
Bitmedi.
Nice. Var mı başka?
Ha son adam T beş.
Bomba düşmüş zaten, rahat olun.
<laughs> Purple!
Where is your tango purple?
Purple beleş kill aldı ya.
Purple.
Purple mal ama.
Henry.
Andres beleş kill aldı.
I go pit.
Lan beni beni sıkacak, bana sıkacak.
Of ya, alamadım ha.
Al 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 Ente. Fuck şu, fuck şunu, fuck şunu. Sende para var mı lan? Versene şu para var sende, ver şu ipi. Thanks. I appreciate.
Git git mid falan bakma, ben bakacağım.
İki el almamız lazım.
Alayı long, alayı long, alayı.
Tamam ölmeyin bak, ölmeyin.
Blue bak.
Sıkış, sıkıştılar zaten.
La, blue bak. Be careful. Long'u zorluyorlar ha.
Arkadayım.
Pite girdi, pite. Pite girdi.
Don't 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 panic.
Ya of.
Tunnel tunnel come come be come be.
Hepsi mi?
Come be.
Aa.
Come come come.
Ölmeyin ha. Tamam geldim.
Bir tane T beş var ya. T beşten geliyor ya.
Lan çabuk.
altmış vurdum tünelin içinde. altmış vurdum adam.
Pull'a bak pull'a.
Hunter önce
Dur dur çıkayım ben çıktım.
İçeride içeride. Alırsınız artık. Ne olur ne olur alın aman
right, right, right. So, left, left, lion.
Haydi ey dedik.
Nice.
Hadi görüşürüz.
Nice match guys. Thanks for playing. Gotta fuck them all.
<laughs>
<laughs>
Nice.
Ay, goodbye.
Hadi iyi geceler hadi. Şeyi indireyim ben ama.
Good night everyone.